Selamünaleyküm arkadaşlar. Megane iki bir beş D C'yi motorumuza başlayacağız İnşallah. Arkadaşlar, pistonlarımız çil çil parlıyor. Hadi dördüncüye de bakalım. Hepsi çil çil parlıyor. Ok yönü motorun arka kısmını gösteriyor. Bir arkadan başlıyor hesabı. Evet. Silindir kapak contasını gökyüzünden dronelayarak geçiyorum. Servisten aldım. Orijinal silindir contasıyla direkt takım contayı Renault Mayıs olarak servisten aldım. Arkadaşlar, yağ pompamız olmazsa olmazımız, yeni takılmalı. Orijinalini aldık. Odaklıyorum size. Yağ pompası. Silindir kapağımız. Evet, silindir kapağı yeni takıyoruz arkadaşlar. Özgayet silindir kapağı takıyoruz. Onu da şöyle bir dronelayayım da pırıl pırıl bir görün. Yeter, fazla bakmayın. Özkayıt silindir kapağı. Parçalarımızı yıkadık. Yerde pırıl pırıl duruyor. Ön kapağı ve keçeyi taktık. Yağ pompasının yenisini taktık. Arka kran keçeyi taktık. Karterin lastik contasını taktık ve yerine oturtturacağım. Motorumuzu ayağa kaldırdık. Orijinal contamızı taktık.
Yalnız baskı balatayı çok yakın tarihte değişmiş. Benim meslektaşım değişmiş tabi. Volantta çatlaklar var arkadaşlar. Çatlağı gösteriyorum. Odakla yavrum. Bunu da odakla yavrum. Volantın yüzeyini taşlatacağım. Taşlatmazsam vicdanım kabul etmez. Baskı balatayı bilyeyi değiştirmeyeceğim ama volantı taşlatacağım arkadaşlar. Şimdi silindir kapağını oturtturacağım. Arkadaşlar göğsümüzü gere gere Özgayt silindir kapağı takacağız. Motoru biraz geriye alayım. Ya bismillah. Kutu gibi oturdu yerine. Özgayt silindir kapağını taktık arkadaşlar. Ne güzel de vurmuş adam buraya. Baksana Hasan, gel hele gel. Gel Hasan bak, odaklı Hasan. Özgayt silindir kapakları. Hasan hafta sonu nasıl geçti?
Yazlığa gittik usta. Ailece yazlığa gittik.
Hasan yazlığın var, kışlığın var. Ondan sonra diyorlar elemanlar sürünüyor diyorlar. Nasıl olacak Hasan ya?
Yok usta öyle bir şey.
Bizim yazlığımız da yok, kışlığımız da yok Hasan. Eskiden ustaların olurmuş, kalfaların olmazmış. Şimdi kalfaların yazlığı kışlığı var, bizim yok Hasan.
Usta dededen kalma bize de ya.
İnşallah bizim de mi olur Hasan?
İnşallah usta.
İnşallah Hasan. Dededen kalma Hasan. Osmanlı'dan mı kalma?
Yok usta ya.
Bu arada e, YouTube kanalından severek takip ediyoruz.
Göster.
Ustamızın e, yaptığı işleri başarılı. Türkiye'de böyle bir iş yok. Devamlarını diliyoruz inşallah. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah bereket versin abi. Evet, bir müşterimizin yorumunu gördünüz. Devam ediyoruz. Volandı taşlattık arkadaşlar.
Sağa sola toplamaya başladılar.
Yağ soğutucusunun alt lastiği çürümüş. Paramparça olmuş.
Daha belli değil.
Vidalarımızı derecesinde sıktık arkadaşlar. Devir daimimizi taktık. Alt dişlimizi, eksentrik dişlimizi hepsini taktık. Eksentriğin şimdi sentesini şuraya getireceğiz. Bunu buraya kadar çevireceğiz. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Evet. Bir baskı balatamızı falan, volandımızı, yağ soğutucumuzu, devir daimimizin arka borusunu takalım. Şuraya o-ringin haricinde hafiften bir silikon sürmek zorunda kaldım. Yerine takmak için.
Gel odaklan. Devir daimin arka borusu demiştik ki arkadaşlar. Devir daimi çeviriyorum. Çarkı dönüyor görüyorsunuz. Ve devir daimin borusunu takıyorum. Az geri git. Şu şekilde. Evet. Buraya bir tane cıvatamızı takıyoruz. Sıkıyoruz. Sonra yağ soğutucumuzu takacağız arkadaşlar. Yağ soğutucumuzu da şu şekilde yönü var. Gelecek. Şurada çentik var arkadaşlar. Orada bu kanala giriyor. Bu şekilde takıyoruz. Hafif yan duruyor. Yağ filtremizi buradan söküyoruz. Yani yağ filtresi buraya sökülüp takılıyor arkadaşlar. Tamam Alparslan, bana göstermeye gerek yok ki. Kapat. Motoru biraz ayaklandırdık arkadaşlar. Vuruntu sensörü tam ortada oluyor motorun. Yağ seviye gösterge muşuru ve yağ muşuru arkadaşlar. Krank okuyucusu da şanzıman üzerinde. Evet, kapağımız yeni demiştik. Turbomuz yeni demiştik. Triger kayışı ve devir daimi motor ölmeden önce yeni takmışlar. Eksentriğin işareti. Odakla yavrum. Evet, şarjımız zayıf, odaklamıyor. Burası burada buradaki işaret. Bu cıvata deliğine hemen altta da bir işaretimiz var. Evet, şimdilik şarjımızın olmadığından adam gibi çekemedik ama olsun arkadaşlar. Çok temiz, çok da üzerine düştüğüm bir motor oldu. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Bakmaya doyamayacağımız bir şekilde oldu. Devir daimin arka borusu çürümüş. Takarken fark ettim. Kenarları kırılmış. Yenisini taktım arkadaşlar. Onu da yenisini takınca zaten tam içime sindi. Motorda daha yapacak bir şey kalmadı. Enjektörler enjektörcüde revize ediliyor. Bayağı bir püskürtmesi fazlaymış. Motorumuz bu arkadaşlar. Çok sade, çok düzgün bir motoru var. bir beş T C'nin toplarken motoru insan zevk alıyor ya. Vallahi billahi zevk alıyor. Evet arkadaşlar. Motorumuz bitti. Yerine takmaya götürüyoruz. Size iyi seyirler.